Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyuna karşınızdayım. Brothers, A Tale of Two Sons. Yani Türkçe olarak Kardeşler, İki Kardeşin Maceraları. Oynanma açısından garip bir oyun. İki kişiyi birden tuşlarla yönetiyorsunuz. Garip yani, şöyle söyleyeyim, benim bu türde oynadığım ilk oyun. Şöyle nelerle oynandığını göstereyim. Bir kardeşi bir tuşlarla, bir kardeşi diğer tuşlarla kontrol ediyorsunuz. Oyuna başlayalım. Oyun direkt zaten şu arkadaki cutscene'den başlayacak. Oyunda bu arada dil yok. Garip bir şey konuşuyorlar. Hikayeye gelirsek bu çocuk ve kardeşi annelerini kaybetti. Şu an annesinin mezarının başında. Bir suyla ilgili bir olay oldu diye biliyorum. Hikayesini görmüştüm. Boğulmuştu galiba annesi. Şimdi bir aynen annesiyle denize açılırlar ve anne fırtınadan dolayı denize düşer ve kurtaramazlar. Anne yüzme bilmiyor tabi. Çocuk da öyle. Ve annesini oracıkta kaybeder. Tam bir Yeşilçam şeyi gibi anlattım yani şu an. <clears throat> Gerçekten çok iyi bir hikayesi var oyunun. Oynamanızı tavsiye ederim. Grafik bakımından hani grafik arıyorsanız bu oyunu hiç oynamayın. Ama hem oynanış hem de hikaye açısından bu oyunu kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim.
Nahi.
Çocuğun adı Nahi.
Nahi.
Yani hani dil yok dedim ama bir tek isimler anlaşılıyor.
Ana Wallahi nahi. Wallahi. Hina albi.
Tabii, duyduğunuz gibi anlaşılmıyor dil.
Nahi.
Birazdan anlayacaksınız.
Nayi! Nayi!
Bu abi.
Ta! Ata Nayi!
Bu da babaları.
Ata!
Babaları hasta. Şimdi birlikte onu götüreceğiz. Arabayı süreceğiz birlikte. Şimdi bakın. Neydi tuşları, ben de hatırlayayım. Şu, şu ve şu. Tamam. Gideceğimiz yeri gösteriyor şu an.
Tamam, anladık. Tamam, oraya gideceğiz. Tamam, geç hadi. Şimdi garip yani. Space ve CTRL. Right control pardon. Şöyle. Şu an öndekini hareket ettiriyorum sadece. Bakın arkadaki manzara güzel, harika hatta bence. Bir GTA 5 değil tabii. GTA 5 de bilgisayar çıksa da alsak ya. Konsolum yok maalesef. Bilgisayara da 22 Kasım'da çıkacak diye söylentiler duydum ama Xbox One çıkış tarihi ile. Neyse biz oyunumuza dönelim. Bunu nasıl hızlandırabiliyorduk sanki ya? Evet, <laughs> hızlandırmayı buldum. Diğer abinin de gitme tuşuna basacakmışız. Yani. Tamam, dur dur, sakin. Şimdi ilk oyun oynadığım için burayı büyük abi yapabiliyor. Yani bu çekme şeyini. Küçük kardeş güç bakımından yapamıyor. Tamam, bırak, bırak hadi.
Atta.
Hayır, tut tut.
Da.
Attah deme, attah.
Atta.
Daha kontrol et. Hı. Niye dönmüyorsun ha? Dönüyor. Dön dön dön. Dön dön. Tamam tamam, sakin. Şimdi. Şu eve kadar oynadım da zaten biliyorum. Şimdi şu büyük abi şuraya koyuyoruz. Bu küçük kardeş de şuraya şöyle yaptık mı? Gidiyor. Tamam, küçük büyük abi. Ha, bir dakika. Hatırladım.
Ya.
Şu ipi salıyoruz. Bu büyük abi de geliyor böyle. Şimdi burada yine bir takım işi söz konusu. Çalışın kardeşler. Şimdi gidip tekrar babayı alacağız. Babayı alacağız çok.
Atta.
<laughs> Babayı alacağız. Abi de sorun var ya abi. Heh. Abi sürmek istemiyorsan belirt yani.
Hey.
Gandalf'ın yaşlanmış saçsız hali, sakalsız hali. Doktor.
Via.
Doktor, öyle hastamız var doktor. Kan kaybından gidiyor.
Şimdi klasik şey yani. Klasik eski yüzyıl yani eski kaçıncı yüzyıl diyeyim şimdi. 18. yüzyıl vakası olarak, film vakası olarak diyeyim.
Sabe.
Hikaye, hastanın tedavisi için zor bulunan bir bitki istiyor bu piç doktor.
Fida Ware.
Lea.
Ada.
Evet bakın benim de bir kase mi diyordu ya, ne diyordu? Bir tane çiçek miydi?
Talu Sarki. Wela Tar.
Evet harita. Evet şu ağacı bulmamız gerekiyormuş.
Ladafi. Talem.
Baba hala öksürüyor orada.
Urusabe.
Öksüre öksüre.
Untolari. Diaki Abadi.
Naya Daliru.
Abinin adı Naya. Şeyin adı neydi? Nahi miydi? Neydi? Naya, Nahi. Neydi? Ne demişti ya?
Ro Mai.
Unuttum. Hadi bakalım. Baba iplemedi çocuğu. Adam bildiğin masaya yatırdılar lan. Çıkalım. Ve maceramıza atılalım. Ben de buraya kadar oynadım oyunu. Aşağı ineceğiz herhalde. Ne yapıyorsun lan? Aa piçe bak.
Oda, when hadi?
Aa piç. Yol açmıyor. Bir dakika şu aşağıda, aynen aşağıda yol var.
Na, Mafi Isada.
Ia da.
Na Mafi Badina.
Tabi ana.
Kardeş de yani bu annesinin olayından sonra yüzmekten korkuyor.
Bistem Naik Mata.
Falila.
Bu yüzden yüzme bilmiyor zaten ve korkuyor da. Burayı nasıl yapacağız? Ben yönetmedim şu an. Ne oluyor? Küçük kardeş. He, küçük kardeşi tutunma şeklinde yapacağız. Büyük abiyi de yüzdürüyoruz. İyiymiş. Buraya mı? Buraya mı çıkalım? Sakin ol. Boğulma. Sığ yerdesin arkadaş. Şuradan çıkacağız evet. Çık çık. Aa bak o piç yine geldi. Gel lan. Oğlum kardeş. Bak ya kapıyı yine kapadı. Komik mi lan? Bak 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 dans ediyor. Piçe bak ya.
Şimdi aynı anda <laughs> oynarken çok zor ya. Otomatik zıpladılar yalnız. Ben zıplatmadım. Şimdi aynı anda yönetmek aşırı cidden zor. Tamam abi bitti. Kardeş de bitti. Ortam çok güzel ya, ben çok sevdim ortamı. <coughs> Left. Ay ölüyorum. <coughs> Tamam anladık ya, tamam. Ne yapalım, burada aşağı mı inelim? Yo. Ne? Aha. Dur gördüm gördüm. Dur lan kamera sakin. Şuradan aynen gördüm. Gel lan. Gel aç. Gel. Heh. Yani çok belli yani. Lan yukarı çıkıyor bir dakika. <laughs> Karakterler karıştı. Yani nereye gidileceği çok belli. Ne yapılacağı. Oynanma açısından zevkli. Biraz da kolay yani. Öyle diyeyim. Bak bak piç gidiyor yine. Bu sefer ne yapacak? Ne yapıyorsun lan? Aa, aşağı atlıyoruz. Oğlum ben böyle piç görmedim ya. Yemin ederim. Ne yapacağız burada? Bu ne ya? Mal kapıyı tıkladı. Evet, kapıyı tıklayınca açacak. Ne kadar zeki. Şuradan mı gideceğiz ya? Şuradan geç. Ha küçük. Geçti. Büyük. Bir dakika büyük. Büyük. Sen geçemiyor. Tamam küçük de devam edeceğiz. Oha. Pitbull. Bunu çevireceğiz herhalde. Ya ne oldu lan? Ne oldu? Tülüba mı ya? Bak bak nasıl kaçıyor. Abi nerede? Ha buradayım orada. Ay. Tıs. Ne oldu lan? Şamar. Buradan mı gideceğiz? Yok. Niye herkes yatıyor bir yani? Bu ne biçim köy lan? Ya birisi yatıyor ya böyle işsizler var, milleti şey yapmakla uğraşıyor. Bu ne yapıyordu? Bu da kapı çalıyor alacaklı gibi. Orada da bir hanımefendi var. Temizlikçi o galiba. O ne yapıyor lan? İşte böyle işsizlerle dolu bir köye gelmişiz.
Şimdi nereden gideceğiz? Şuradan. Yukarıda da yol var. Buradan manzaraya bakmak için resmen yer yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Oyunun grafikleri hani üstün bir grafik istemiyorum ama grafikler hani iyi yani. Nasıl geçeceğiz?
Ya. He heno.
CTRL'ye falan basalım. Uyan uyan emmi.
He heno.
Emmi uyan. Kardeş, kardeş sen de ne? Lan velet tam piç ya. Ne haritayı doktorun verdiği haritayı gösteriyor.
Ana, when hadi.
Yani niye böyle bir kağıt gösterse niye yolu açasın ki? Bu da sanki Boğaziçi Köprüsü kontrol ediyormuş gibi hıyar. Ay. Evet, ilk bölümü bitirdik galiba. İlk bölümü burada bitireyim mi? Ya kaç dakika oldu ki? Neyse devam edeyim biraz daha. Neyine bakıyorsun lan? Niye kapıyı çalıyor oğlum? Psikopat. Teyze. Ne yapıyor lan? Tamam al ya al. Yani karakterlere herhangi bir şeye kontrol yani interact tuşuna basarsanız böyle şeyler yapabiliyor. Bu ne yapıyor?
Atta.
Aa top. Bana da ver. Bana da ver. Aha aldı lan. <laughs> Çocuğun elinden topu aldım. Oha. LeBron. Geleceğin LeBron'u. Kuyuya atalım hadi. Şuraya atalım mı? Aa atamadık. O ne lan? Kuyuya. Buradan. Üçlük. Girmedi. Gelsene ya. Kardeşi unuttum ben. Buradan gideceğiz galiba. Sen de mi ittireceksin? Hep birlikte ittir. Tamam yeter. Aşağıdan mı yukarıdan mı? Sen yukarıdan git, sen aşağıdan git. Olmaz ama birbirine. Aşağıda adam var, oradan gidelim bence. Oba velede bak. Ya şu adam da mutlu oldu ha. Senfoni çaldı mübarek Beethoven. Ne zaten aynı yere çıkıyormuşuz. Buradan da köprü. O ne? Bir sarhoş. Hı?
Bak şimdi başı dönecek falan, seninle uğraşamam velet. Burada kahve satılan yer de yoktur bak. Starbucks falan. Ortam çok güzel ya. Evet, cutscene girdi. O ne lan? Bize mi geliyor lan o? Ne yapacağız burada? He, kim hareket ederse ona geliyor, anladım. Tamam, küçük kardeş gitsin işte böyle. Ha. Koş lan koş koş. Hay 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 hay. Oh, son anda. Burayı da yapayım, bitireceğim videoyu. Hadi hadi lan lan, geri çık geri çık. Bu arada bu çıksın. Devam et devam et devam et. Hayır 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 hayır. Oh. Sen bu arada bitir. Bu arada keşke seni de çıkarmasaydım. Evet. Bu zorlu <laughs> yeri de bitirdikten sonra ilk bölümü burada bitireyim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.